iki tane harika menü hazırladı. Dolayısıyla benim de direkt puanları açıklamam kaldı. Serhat, önce senden başlıyoruz. Senin yemeğinde benim dikkatimi çeken, en önemli dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de deniz tarağının çok pişmiş olmasıydı. En azından bana gelmiş olan deniz tarağı gerçekten çok pişmişti ve boyut olarak da küçüktü. Diğer türlü menün gayet dengeliydi ve tam bir MasterChef'e yakışan bir menü ve lezzetler vardı. Bunların hepsini göz önüne aldığımızda sana verdiğim puan 8.
Teşekkür ederim şef.
Barbaros, şeflerimiz ikisiyle de ilgili uzun uzun yorumlar yaptılar. Ben gerçekten burada istakozu özellikle kömürde ve gözümüzün önünde pişirmen bizi mest etti.
Teşekkür ederim.
Gerek yapmış olduğum başlangıç, gerekse tatlı çok dengeliydi ve seninkisi de aynen bir MasterChef'e yakışır vaziyetteydi. Ben tabii pişirme teknikleriyle biraz ilgilendim. Menü dizaynıyla ilgilendim. Mevsime baktım. Her ikiniz de bu dengeleri yakalamıştınız. Ve bunlar sonucunda sana verdiğim puan 9.
Teşekkürler şef.
Ne durumdayız o zaman Somer şefim?
Evet, yarışmanın başından beri zaten en fazla açılan puan farkı 3 veya 4 oldu. İki yarışmadır da Serhat bir adım daha yaklaştıktan sonra Barbaros bir puan farkla liderliğini devam ettiriyor. Bu ikiniz de çok iyi biliyorsunuz ki puan farkı yok kadar az demek. Bir puan MasterChef'te hele ki final tabağınıza gelmişken hiç puan farkı olmamasıyla neredeyse aynı anlamı taşıyor. Bu da şu demek, geldi, dayandı, 134 bölüm, 500 küsür yemek, defalarca kapışma, çok iyi iki yarışmacı ve yapacakları imza tabakları. Şu anda hepimizin heyecanla beklediği canlı yayında yapacağınız, bir saat süre içinde yapacağınız imza tabaklarınız. Çok kısa imza tabaklarınızla ilgili isterseniz şefim, siz araştırdınız onu.
Evet. Arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi bu puanları açıkladık. Şimdi canlı yayında bir saat boyunca yemek yapacaksınız. Ve bu yaptığınız yemeklerin sonunda aldığınız puanla bu gecenin şampiyonunu açıklayacağız. Önce Serhat'tan başlamak istiyorum. Serhat, İmza tabağı olarak ne seçtin bize, neler yapacaksın?
İmza tabağım ismi Benim Hikayem. Bu tabakta beni göreceksiniz. Ben eminim ki gözünüz kapalı yeseniz bu büyük ihtimalle Serhat'tan geldi diyeceğiniz bir tabak yapacağım. Hem benim buraya giriş serüvenimi yansıtıyor hem de ben bu yola çıkıp buraya kadar geldiğimde nerede olduğumu gösteriyor. Çarpışacak lezzetler olsun, kullanacağım teknikler olsun, alacağım riskler olsun. Her zaman üst düzeyde olduğu gibi imza tabağımda da üst düzeyde olacak. Karamelli bir bonfile yapacağım. Izgara istiridye mantarı yapacağım. <coughs> Altına bir nar sosu yapacağım. Ekşili bir nar sosu yapacağım. Yanına da tütsülenmiş ve yanık tereyağlı bir patates püresiyle bitireceğim. Büyük lezzetleri çarpıştırmayı deneyeceğim. Buradaki amacım birisi bu kupayı kaldırdıktan 2-3 gün geçtikten sonra bile acaba tatlı mı daha çok geliyordu, ekşi mi daha çok geliyordu diye sizi düşündürmesi olacak. İki arada bir derede kalmanızı istiyorum. Keyif alacağınızı düşünüyorum.
Alkışlıyoruz Serhat'ı.
Bravo.
Evet. Barbaros, geldik imza yemeğine. Artık bir şef biliyorsun imza yemeğiyle değerlendirilir. Bu gece seni yapacağın imza yemeğinde şöyle kısaca dinlemek isteriz. Zaten aralarda sohbet edeceğiz.
Dipten gelen lezzet aslında isminden de belli olduğu gibi kalkan balığı kullanacağım. Ve yanında da kullandığım ürünler tamamen toprağın kökünde yetişen, topraktan çıkan ürünler olacak. Kök sebzelerim var yanında, yani kök rezenem ve kerevizim var. Farklı farklı lezzetleri bir araya getirip hepsini bu tabakta, ana ürünüm tamamen tabağın kendisidir. Çünkü her birisinden yerken her birisi sizi kendine çekecek ve kaybolmanıza sebep olacak. Ve dipten gelen lezzet derken sadece balıkların ve sebzelerin dipten geldiği için değil, kendi adıma da kendim de buralara yürürken dipten çıkarak geldim.
Evet.
Onu
Bravo Barbaros. Barbaros'u da alkışlıyoruz.
Bravo.
Gerçekten zaten şöyle içerikleri de zaten okuduk.
Yanında geleceğiz abi.
Biz gerçekten çok heyecanlıyız. En çok sevdiğimiz şey ne bizim?
yemek
Yemek yapmak.
Yemek yapmak.
Evet şefim.
O zaman şefleri, önlükleri giyebiliyorsunuz. İnanılmaz bir gece. Bu aslında MasterChef Türkiye 2020 bu stüdyoya son yemek olacak. Ve sizin imza tabağı pişirmek için verdiğimiz süre tam 1 saat olacak.
3, 2, 1. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi bir alkış yapalım.
Evet. Zor ya gerçekten.
Evet, bir taraftan bir balık ürünüyle ve kalkan gibi çok rafine bir balık ürünüyle
Evet. Çok rafine.
Evet.
Sen çok seversin.
başlayan Barbaros var. Diğer taraftan Serhat'ın daha kendinden gelen daha et ağırlıklı
Kesinlikle.
Evet bir şey bu çarpışma ya, bu lezzet çarpışma çok merak ediyorum aslında ya.
bir yemeği var.
Bu tatlı, bu tuz, bu ekşili.
Ya şöyle de bir şey var.
Tehlikeli.
Aslında üç aşağı beş yukarı tarzlar oluştu. Yani bu gece Barbaros'un zaten bir deniz mahsulleri açıkçası bekliyorduk yani.
Evet, evet.
Kalkan istakoz geliyordu zaten bugüne kadar. Serhat'ta genelde baktığımızda bir et. Hep bir geldi.
Hangisi daha riskli şefim?
Ya şimdi şu anda şöyle bir şey var. Aslında buradaki zamanlamayı ve planlamayı yaptıktan sonra ikisi de bence eşit. Yani risk pek ortada yok.
Yani çünkü puan farkı yok gibi bir şey.
Yok, bir puan fark var.
Bunu iyi yapan şampiyonluğu alacak.
Ay, şampiyonluğu alacak. Yani bu saatten sonra zaten ve her zaman söylüyoruz. Yani artık bu seviyeye gelmiş yarışmacılar da bence hatalar bilirler.
Balıkta başımızın belası kılıç.
Evet, kılçık.
Kılçık sorunumuz olabilir.
Sorma, sorma.
Ette de pişme sorunu olabilir. Eğer onlar olmazsa, ki ben bu seviyede olacağını hiç zannetmiyorum. Herhalde büyük ihtimalle yine çok yüksek puanlarla iki şampiyondan birine kupa vereceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
İstakozda yaşayacağın şey pişme sorunu.
O zaman arkadaşlar hazırlığa başlarken biz de bir reklama pas verelim isterseniz.
Evet, tamam.
Hadi bakalım.
Az sonra beraberiz.
Beraberiz.